Merhaba, Atavatan TV ekranlarından Yapay Zeka Türkmenistan haberlerine hoş geldiniz. Hemen gündemin öne çıkan gelişmeleriyle başlıyoruz. Türkmen halkının milli lideri ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasında telefon görüşmesi gerçekleşti. Türkmenistan Halk Meclisi Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov ile Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasında Ramazan Bayramı vesilesiyle bir telefon görüşmesi yapıldı. İki lider bayram tebriğinde bulunarak dostane mesajlar iletti. Erdoğan, Türkmenistan'ın BM Genel Kurulu'nda üçüncü kez kabul edilen daimi tarafsızlık statüsünü kutlarken, Berdimuhamedov, Türkiye'nin bu politikaya verdiği sürekli destek için teşekkür etti. Görüşmede, Türk heyetinin çocuklara yönelik uluslararası konferansa katılımı da memnuniyetle karşılandı. Liderler, siyasi, ekonomik, kültürel ve insani alanlardaki işbirliğinin güçlenerek devam etmesinden duydukları memnuniyeti dile getirdi. Türkmenistan ile Türkiye arasındaki ilişkilerin karşılıklı saygı ve güven temelinde stratejik düzeyde ilerlediği vurgulandı. Berdimuhamedov, Erdoğan'a sağlık ve başarı dileklerini iletirken, Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'un da selamlarını aktardı. Türkmenistan Cumhurbaşkanı, AB Yüksek Temsilcisi Kaya Kallas'ı kabul etti. Türkmenistan Cumhurbaşkanı Serdar Berdimuhamedov, Aşkabat'ta Avrupa Birliği Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi ve Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı Kaya Kallas'la görüştü. Görüşmede taraflar siyaset, ekonomi, kültür ve ulaşım gibi alanlarda işbirliğini güçlendirme kararlılığını dile getirdi. Kallas, Aşkabat'taki mimari gelişmelerden etkilendiğini belirterek AB'nin Türkmenistan ile ilişkileri daha da ilerletmek istediğini söyledi. Aynı gün Kallas, Aşkabat'ta düzenlenen Merkezi Asya AB Bakanlar Toplantısı'na katıldı. Toplantı sonrası düzenlenen basın açıklamasında enerji, güvenlik, su kaynakları ve bilim alanlarında bölgesel işbirliğinin ele alındığı açıklandı. Hazar geçişli ulaştırma koridoruna 10 milyar euroluk yatırım planlandığı belirtilirken, doğal gaz ve yenilenebilir enerji alanlarında Türkmenistan ile potansiyel ortaklıklar değerlendirildi. Arkadak'ta çocukların geleceği için uluslararası konferans düzenlendi. Gurbanguly Berdimuhamedov Vakfı'nın 4. kuruluş yılı çerçevesinde Arkadak şehrinde Barış ve Güven Yılı, Çocuklar için Uluslararası İşbirliğinin Geliştirilmesi temalı konferans düzenlendi. Etkinliğe Özbekistan, Kazakistan, Türkiye, İran ve Avrupa'dan üst düzey temsilciler katıldı. Konferansa vakfın başkan yardımcısı Ogulcahan Atabayeva başkanlık etti. Program kapsamında yaratıcı çocuk yarışmalarının ödülleri verildi, rehabilitasyon merkezi ziyaret edildi. Etkinlikte Atabayeva, Rusya, İran, Çin, Kazakistan, Gürcistan, Özbekistan ve Türkiye'den gelen yöneticilerle birebir görüşmeler yaptı. Görüşmelerde çocuk sağlığı, sosyal destekler ve insani yardım konularında işbirliğinin geliştirilmesi üzerinde duruldu. Taraflar ilişkileri daha da ileri taşımaya hazır olduklarını ifade etti.
Aile Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'tan Türkmenistan'a ziyaret. Türkiye Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Gurbanguly Berdimuhamedov Vakfı'nın etkinlikleri çerçevesinde Türkmenistan'a resmi ziyarette bulundu. Arkadak'ta düzenlenen konferansa katılan Bakan Göktaş, çocukların refahına yönelik çalışmalara destek mesajı verdi ve etkinlik kapsamında birçok diplomatik temas gerçekleştirdi. Bakan Göktaş, Vakıf Başkan Yardımcısı Ogulcahan Atabayeva ile yaptığı görüşmede, iki ülke arasındaki tarihi ve kültürel bağların gücüne dikkat çekti. Göktaş, Türkmen halkının misafirperverliğinden övgüyle söz ederek işbirliğinin karşılıklı iyi niyetle daha da derinleştirileceğini belirtti. Yapay Zeka Türkmenistan haberlerinin sonuna geldik. Daha fazla haber için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.